Karşı dağların yoncası, açar güllerin goncası. Şu göynümün eğlencesi, nenni kuzum nenni. Nenni desem ağlar uyur, dağların gülleri büyür. Benim yavrum şimdi uyur, uyu canım nenni.
Nenni derin, nenni bilmez, gözüme uykular girmez. Senin anan neyni gülmez, nenni canım nenni nenni. Evimizin yolu iki, girmedi gözüme uyku. Benim yavrum büyür mü ki, uyu canım nenni nenni.
Karşı dağlar karlamasın, yağsın ama gürlemesin. Benim kuzum ağlamasın, uyu benim yavrum uyu. Nenni derin sabah oldu, gözüme uykular doldu. Senin baban nerede kaldı? Nenni yavrum sana nenni.
Selam yazmış dayıları, nenni benim kuzum nenni. Nenni dedim dilim şişti, gözümden uykular uçtu. Benim ömrüm geldi geçti, nenni benim kuzum nenni. Nenni derin nennisine, haber verin emmisine, halasına dayısına, nenni yavrum nenni nenni.